Sevinin dostlar.
Melek bu tarafa çevir.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor.
Kız. İkra.
Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme.
Geri çevir, geri çevir, gelsin tarafa.
Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık, o yemi yersen yakalanırsın. Ay sana söyledim, ben yakalandım. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç.
Bin.
Balıkçı Hasan geliyor, kırmızı balık kaç kaç kaç.
Melek yanına binsin o.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç.
Yanına binsin.
Balıkçı Hasan geliyor, kırmızı balık kaç kaç kaç.
Bin.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Dalgıç Hasan peşinde, onu takip ediyor.
Götür onu bir gel.
Kırmızı balık dinle, sakın durayım deme. Dalgıç seni tutacak, poşetine atacak.
Kırmızı balık sakın durma. Dalgıç Hasan hemen arkanda. Kaç çabuk kaç.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Dalgıç Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Dalgıç Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
İkra.
Midyeye saklanmış Hasan, kırmızı balığı bekliyor.
İkra.
Kırmızı balık dinle, midyenin gitme. Midyede saklanmış Hasan, tuzağına düşme. Kırmızı balık, midyeye yaklaşma sakın. Hasan tuzak kurmuş sana. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Midyede saklanmış Hasan. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Midyede saklanmış Hasan. Kırmızı balık kaç kaç kaç.
Evet, dikkat et, çarpma.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Deniz atı Kaptan Hasan geliyor.
İyi, yeter. Yeter süresi.
Bırak, bırak. Yok, Güle yok. Güle'ye ayrı.
Kırmızı balık.
Bize de bir tane alalım.
Gülü de binsin, Gülü de binsin Melek. Melek, Melek, biraz da Gülü binsin. Gülsü bin, Gülsü bin.
Gelin bize bir tane alalım. Bir tane, bir tane.
Gülsü de binsin geçtir.
Kırmızı balık yüzmeye
Melek, Gülsü'yü de bindir.
Hadi bize bir tane alalım. Biz kendimiz süreceğiz.
Tamam.
Haydi. Para ver gidelim alalım. Bir tane.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı Kaptan Hasan peşinde.
Sen böyle alın sen.
Kırmızı balık kaç
Bir dakika ya. Bak bak, ekrana yapıyor.
kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç.
Melek, dikkat yap.
Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç.
Yine bana da bir tane al.